O zaman.
Salmayayım mı bir tıkı?
Sal sal bir tık.
Ay neydi neydi dur. Nakarat.
Gece.
He. Geceye beni sor gel.
Beni sor gel. Işığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler. Kalbimde deli hisler. Bu Cemre'nin şarkısı.
Allah!
Sonradan giriyor. Geceye beni sor gel.
Yo yo.
İçimde kalbim hisler, hisler, hisler.
Yo yo.
Kafamı içine ederler.
Haberin olsun. İçimdeki güneşe. Falan.
Dırırım rım.
Allah'ım saçlarım dökülüyor yine bak.
Şimdi size şarkımı buluyorum.
Oha saçım oldu.
Allah'ın izniyle inşallah bulacağım. Miss Master gelmiyor. Miss Master'ı.
Miss Master.
Miss Master.
Miss Master gelirse Mis gibi Master yapıyorlar vallahi Özkan abi.
Mis gibi. <laughs> Mis gibi Master.
Cillop mis.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sarsan.
Oğlum.
Geceler beni gizler, kalbimde deli.
Utancım
Kalbimde deli hisler. Biliyorum lan ben. Geldim geri.
Çok güzel değil mi?
Ben, ben, ben de
Bu ana sesim bu arada.
Muhteşem.
Bu sesimde oynama falan filan yok.
ana ana sesi. Anadan çıkma ses.
Beni delirtmeyin. Anamdan çıkarken bu sesle çıkmışım.
Oyna. Bir de yani zaten şarkıyı kayıt alırken oradaydım. Böyle bir söyleme şekli yok var ya Kaya Giray'a.
Oğlum orada sabah sabaha kadar kayıt aldık.
Sabah yediye kadar altı.
Kaya Giray'a buradan teşekkürler ve sevgiler, saygılar. Olmasan olmazdık. <laughs>
Olmasan olmazdı.
Bak bak.
Şarkımda ototon yok, oynama yok.
Bak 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 bak.
Haberiniz olsun.
Salağa baksana salağa.
Orada gittim.
Ödüm patladı oğlum ne
<laughs>